Evet arkadaşlar, EBOB-EKOK problemlerinin yeni nesle geçiş bölümündeyiz. Bu EBOB-EKOK problemlerinin bir özelliği var arkadaşlar. İlk aylar deneme sınavına girdiğinizde, hatta Kasım, Aralık ayına kadar bu konudan çok fazla deneme sınavlarında soru geliyor arkadaşlar. Yani bu konuyu iyi yaptığınız takdirde, iyi öğrendiğiniz takdirde deneme sınavı sonuçlarınız iyi geliyor ve motivasyonunuz artıyor. Onun için arkadaşlar bu konunun videolarını bir kere değil birkaç kere dinleyin. Yıl boyu kitabımızdan benle birlikte dinledikten sonra mutlaka soruları bir turda kendiniz çözün arkadaşlar. Bu konuyu çok önemseyin. Özellikle bu yeni nesle geçiş bölümünde size konunun bütün tüyolarını, taktiklerini, ayrıntılarını vereceğim. Onun için beni can kulağıyla dinlemeyi unutmayın. Hadi gelin ilk sorumuzla başlayalım. Bakın arkadaşlar, kenar uzunlukları 16-18 santim olan kareler var. Bakın burada şuna dikkat edin. Metre ya. Yukarıdakiler santim ya. Hemen yanına 2 sıfır koyun. Burayı böyle okuyun. AB çubuğunun uzunluğu 500 santimden fazla. Şimdi yukarıdaki AB çubuğuyla aşağıdaki AB çubuğu aynı. Birine 18 18, diğerine 16 16 kareler tam sığdığına göre üst üste gelmeden kenarları çakışacak şekilde diyor. Bakın şuradan bahsediyor. Hiç üst üste gelmiyor. Kenarları çakışarak. Yani santimetrelerinde kayıp olmadan bir araya geliyor. Şimdi ne yapacağız? 16 ile 18'in ekokunu bulacağız. Arkadaşlar çok fazla ezberi sevmem ama bu 16 ile 18 çok fazla çıkar. Ekoklarını ezberleyin. 16 kere 944, 18 kere de 844. Onun için ekokları 144. Neymiş? 18 çarpı 8 eşittir 144. 16 çarpı 9 eşittir 144. Normalde AB çubuğu 16'nın ve 18'in katı olarak en az 144 santimdir. Fakat 500 santimden fazladır diyor ya burada. İşte 144'ün 500'den fazla katını alacağız. 3 katı 432, 4 katı arkadaşlar 576. Demek ki AB çubuğunun uzunluğu 576 santimetreymiş en az. Sonunda başında çubuğun artma yok. 18 16'nın katı 500 santimden fazla olan katını yapmış olduk. Şimdi diyor ki bir belediye 2400 metre uzunluğunda bir yolun sağ tarafına 200, sol tarafına 300 metre aralıklarla olacak şekilde çöp kovaları koyuyor. Bu çöp kovalarından sağ taraftaki kovaları yeşile, sol taraftaki kovaları ise maviye, karşılıklı gelen çöp kovalarını ise kırmızıya boyamıştır. Yolun başlangıcında ve sonunda kırmızı kovalar bulunduğuna göre bu belediyenin yolun her iki tarafına koyduğu kırmızı kova sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar 2400 metrelik bir yol var. 200 ve 300 başlıyor. Bakın bu soruda neye dikkat edeceğiz? 1. Yolun başında ve sonunda diyor. Buna çok dikkat edeceğiz. Bakın başlangıcında ve sonunda diyor. Buradan bir artı 1 gelecek. Onu unutmayın. Şimdi 200 ve 300'ün ekokunu bulurken nasıl buluyorduk? Sonu sıfırlı sayıları 100'e bölerek başlıyorduk. Ya da tek sıfır varsa 10'a bölüyorduk. Şuradan kaç çıkacak arkadaşlar?
600. Bu yolun uzunluğu en az 600. 1200, 1400, 1800, 2400. Yani şu anda en az 600 metre ama yolun uzunluğu 2400 metre olduğu için T 2400'e kadar gideceğiz. Şimdi arkadaşlar ne kadar da bir 200 metrelik ve 300 metrelik, 200 metrelik ve 300 metrelik çöp kovaları karşılıklı hizaya gelecekler. 600 metrede bir. Bak başlangıçta geldi. Bunu unutma bak. 600 metre sonra geldi. 1200 de geldi. 1800 de 1800 de geldi. Sonra bir de 2400 de geldi. Şimdi normalde 2400'ü 6'ya bölseniz kaç olur arkadaşlar? Cevap 4 olur. Öyle değil. Bir de başlangıçta aynı hizada oldukları için, beraber başladıkları için artı 1. Yani her sırada 5 tane kırmızı çöp kovası olur. 2 sırada olduğu için toplam 10 tane kırmızı çöp kovası karşılıklı aynı hizaya gelir. Ekoklarını bulduk. Dedik ki 600 metrede bir bu kırmızı çöp kovasına dönüşecek kovaların rengi. Çünkü aynı hizaya geliyorlar. Bir de başlangıçta ve sonda aynı hizada çöp kovası olduğu için artı 1 ekledik. Çünkü sondakini burada 2400'dekini saydık. Artı 1 ekleyince bir sırada 5 tane kırmızı çöp kovası, diğer sırada da 5 tane kırmızı çöp kovası 2400 metreye gelene kadar toplam 10 çöp kovası yapmış oldu. Şurayı bir silelim. Sonra devam edelim. Arkadaşlar yeni sorumuz. Bir kenar uzunluğu 20 santim ve 24 santim olan kareler AB çubuğuna birer kenarları çakışacak şekilde yerleştiriliyor. AB çubuğunun başında sonunda boşluk. Bak çubuğun başında boşluk olmayıp sonunda 2 santimlik boşluk kalıyor. Biz normal sanki hiç boşluk kalmamış gibi 2'yi görmeden artan aynı ya. Şu 2 artmış ya, bunu hiç görmeyeceğiz. Normal ekoklarını alacağız arkadaşlar. Şu 4 metreyi de 400 santim yapacağız. Arkadaşlar 2 0 koyuyoruz, santimetreye çeviriyoruz. Normalde 20 ile 24'ün ortak katı kaç? En küçük ortak katı kaç? 120. Bu yolun uzunluğu 120 olurdu. Fakat 400 santimden fazla diyor. 120'nin 3 katını alsam 360, 4 katını alsam 480. Eğer bu 2 santimler artmasaydı, çubuk şu hizadan şöyle gelseydi buraya kadar olan kısım 480 olacaktı. 2 santim de arttığı için bu çubuğun uzunluğu en az, AB çubuğunun uzunluğu en az 482 santimetre oldu arkadaşlar. Şöyle bir kayalım hafif. Ortalamış olalım ekranımızı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıda verilen iki yakıt, şöyle bir ekranımızı gene pamuk gibi yapalım, temizleyelim.
Şöyle bir temizleyelim. Sonra oh, sağa sola her yeri temizledik. Sabahleyin annesi evde süpürge çalıştıranlar var mı arkadaşlar? Uyanın diye. Hafta sonları uyuduğunuz zaman anneniz uyanmanız için sizin de süpürge çalıştırıyor muydu? Bizimki çalıştırıyor arkadaşlar. Aşağıda verilen iki yakıt tankeri ve bu tankerlerde bulunan mazot miktarları verilmiştir. Bu tankerlerdeki mazotların tamamı birbirine karıştırmadan eşit miktarda mazot olacak şekilde bidonlara koyuyor. Bakın büyük bir tankeri küçük bir bidonlara koyuyor. Eğer büyük bir şeyi küçük parçalara bölüyorsa bu EBOB sorusu olmuş oluyor. Her bidondaki mazot miktarı 50 litreden az ve kilogram cinsinden tam sayı. Bakın arkadaşlar önce bir 1800 ile 2000'in EBOB'unu bulalım. Sonu sıfırlı olduğu için 100'e bölerek başlıyorum ve 100'e yıldız atıyorum. 20, 18, 2'ye böldüm yıldız attım. 10, 9. Gördüğünüz gibi arkadaşlar EBOB'ları 200 çıktı. Normalde bu 200 ne oluyor? Her soru tipinde unutmayın bu 200 koyacağımız şişenin hacmi oluyor. Ama koyacağımız şişenin hacmi 200'ün bölenleri de olabiliyor. 50 litreden az demiş. 200'ün bölenlerine bakın. 2'ye 100, 4'e 50, 5'e 40. Demek ki bir tane şişenin hacmini 50'den az en fazla kaç alabiliriz? 40 alabiliriz. Buna göre bu iş için en az kaç bidon gereklidir? 1800'ü 40'a bölelim arkadaşlar. Kaç çıkıyor? Sıfırlar gitti. Kaç çıktı arkadaşlar? 45. 2000'i 40'a bölelim. Kaç çıktı? Sıfırlar gitti. 50. 50 tane buraya, 45 tane de buraya arkadaşlar. Ne olacak? Yani toplam 95 tane bidona ihtiyacımız olacak. Unutmayın bu soruda neye dikkat ediyoruz? Bak dikkat et. Bu söylediğimi özenle dinle bak. Neye dikkat ediyoruz? EBOB'u bulduk ya, gidip hemen EBOB'a bölmüyoruz. Soruyu okuyoruz. 50 litreden az dediği için EBOB'un bölenlerine bakıyoruz. Soruyu öyle çözüyoruz. Yani illa bulduğumuz EBOB'a gidip bölmeyin. Otomatikleştirmeyin her şeyi. Mantığınıza yerleştirin. Sonuçta dayı ne diyordu? Beyin bedava. Değil mi arkadaşlar? Girdim sınava, diğer soruyu çözdüm. Hava bile parayla, her şey parayla ama beyin bedava. Beynimizi kullanacağız. İlla bulduğumuz EBOB'u götürüp hemen tankerdeki yakıtlara bölmeyeceğiz. Diyeceğiz ki bu EBOB ne? EBOB bidonun ağırlığı. Adam diyor ki 50 litreden az olacak. O zaman 200'ün işte o EBOB'un bölenlerine bakarak soruyu çözeceğiz. Hadi gelin vakit kaybetmeden yeni videomuza devam edelim. Aşağıdaki görselde eş aralıklarla kırmızı ve mavi direkler dikilmiştir. Ardışık iki direk arası uzaklık santimetre cinsinden tam sayıdır. Eyvallah. A ile B arası 150 santim. Şurası 150. B ile C arası 330 santim. B ile C mi? A ile C arası. O zaman buraya 180 kalır.
AC yoluna en az kaç direk dikilmiştir demiş. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? 150 ve 180'in bölenini alacağız. Çünkü eşit aralıklarla bölünmüş. 10'a böldüm 18. Yıldız attım ona. 15. 3'e böldüm 6, 5. Demek ki bunların EBOB'u 30. Direkler arası mesafe 30 metre olabilir sevgili öğrenciler. AC yoluna en az kaç kırmızı direk dikilmiştir demiş. 180'i 30'a bölün. 6. Şurada 6 tane direk dikilmiş demeyin. Yolun başındaki ve sonundaki kırmızı olduğu için artı 1 ekleyin. 7 direk dikilmiştir diyeceksiniz. Yolun başında sonunda varsa artık buna dikkat edeceğiz. Sorularda önemli bir detay olarak karşımıza çıkıyor. Maşallah ne uzatmışız cümleyi. Bir kuru temizleme dükkanı sahibi olan Metin'in dükkandaki 2 adet yıkama makinesi vardır. A makinesi 90 kilogram çamaşır kapasitesine sahiptir ve yıkamayı 5 saatte tamamlayan makinenin 20 dakika dinlenmesi gerekiyor. Yani toplam 60 kere 5 300, 20 dakikada dinlendi. 320 dakikada bir çalışıyor. B makinesi ise 75 kilogram çamaşırı 3 saatte tamamlayıp 180, 20'de dinlenmesi gerekiyor. O zaman bu da 200 dakikada bir çalışıyor. Bu makineler her çalıştırılma sonrasında dinlenmesi dışında sürekli çalıştığı bilinmektedir. Makineler dinlenme süreleri göz önüne alınarak aynı anda birlikte çalıştıktan sonra tekrar aynı anda çalıştıracakları süreye kadar A makinesi toplam kaç kilogram çamaşır yıkar? Şimdi A makinesi 320 yıkıyor. 320 dakikada bir, B makinesi 200 dakikada bir. Bir araya ne zaman gelirler? Önce bir onu bulalım. 10'a böldüm 20, 10'a böldüm 32, 2'ye böldüm 10, 2'ye böldüm 16, 2'ye böldüm 5, 2'ye böldüm 8, 5'e böldüm 1. Şurada 8 kaldı. Direkt şuraya yazıyorum. 8 kere 5 40. 40 kere 2 80, 160, 1600. 1600 dakika sonra bir daha birlikte çalışırlar. Bir daha birlikte çalışana kadar A makinesi kaç defa çalışmış olur arkadaşlar? 1600'ü 320'ye bölersek 5 kez çalışmış olur. Doğru mu arkadaşlar? Ama ne diyor? Makineler dinlenme süreleri göz önüne alınarak ne demiş? A makinesi tek seferde evet 320 dakikada bir çalışıyor. Başladı, 320 dakika sonra ilk ürünümüzü verdik. Yani 5 kere çalışmış olacak. 90 kere 5'te 450, çünkü her seferinde 90 kilogramlık makinede çamaşır yıkıyormuş. Evet arkadaşlar, yeni sorumuz gördüğünüz gibi şişelerde bulunan dezenfektan her basışta bakın eşit miktarda. Bak bu eşit kelimesi çok önemli matematikte. Eşit miktarda sıvı dezenfektan dışarı çıkıyormuş. Demek ki kardeşim büyük bir parçadan küçük miktarda parçalar çıkıyor. Demek ki bu EBOB sorusu, büyükten küçüğe. 288 ve 320'nin EBOB'unu bulalım arkadaşlar. Nasıl bulacağız? Ben şöyle yapıyorum. Bazen aralarındaki farka bakıyorum 32. 288'i 32'ye bölüyorum. Bir de 320'yi 32'ye bölüyorum. Başka bölenleri var mı diye bakıyorum. Baktım burada 9 kaldı, burada 10. Başka bölenleri yok. Her basışta bir şişeden 32 15 mililitreden az geldiğine göre diyor. 15 mililitreden az çıkıyor. Şimdi arkadaşlar normalde en fazla 32 çıkması lazım ama soru bizi kısıtlıyor. 15'ten az diyor. 32'nin bölenlerine bakalım. 2'ye 16, 4'e 8. Demek ki böleni 8. Her seferinde 15'ten küçük en fazla 8 mililitre dezenfektan dışarı çıkıyor. Şimdi buradan ne yapıyoruz arkadaşlar? Çıktığına göre her iki şişedeki her basışta en az kaç basışta biter demiş her iki şişedeki dezenfektan. Şimdi 288'i 8'e bölüyoruz arkadaşlar. Bakalım buradan kaç basış kurtarıyor. 3 kere olsa 24. 48'de 6 kere. Geldik buraya. Burada da 320'yi 8'e bölüyoruz. O da 40. Toplam biri 40 basış, diğeri 70, 36 basış. Toplam 76 basışta dezenfektanlarımızın hepsi biter. Ne yaptık arkadaşlar? EBOB'ları bulduk. EBOB ne dedik? Kendimize sorduk. EBOB neymiş? Neymiş arkadaşlar EBOB bu soruda? Bir basışta her iki şişeden çıkan eşit miktardaki dezenfektan miktarı 32 çıktı EBOB'ları. Sonra ne yaptık? Dedi ki bize çıkan dezenfektan miktarını 32 alma, dur. 32'nin bölenlerinden birini al ama 15'ten az olsun. Biz de 8 aldık. Her basışta 32'den az 8 milim dezenfektan dışarı çıkıyormuş. 288 bölü 8 ve 320 bölü 8 yaptık. Aşağıda 2 adet bulgur çuvalı ve çuvallarda bulunan bulgur miktarları verilmiştir. Bu çuvallardaki bulgurların tamamı birbirine karıştırılmadan eşit miktarda bulgur alacak şekilde poşetlere konuyor. Her poşetteki bulgur miktarı 10 kilogramdan az veya kilogram cinsinden tam sayı olduğuna göre poşette en fazla kaç kilogramdır? 10 kilogramdan az. Bak ne demiş arkadaşlar? Eşit demiş. Görüyor muyuz? Eşit kelimesi bu. Büyük poşet var. Onu eşit miktarda bulgurlara poşetlere koyacağız. 10 kilogramdan az olacak. En az kaç poşete ihtiyacımız var? Şimdi 168 ile 192'nin bir bölenini alalım. Aralarındaki fark 24 ya. 24'e bölüyorum kardeşim. Burada kaç kalır? 8 kere. Burada kaç kalır? 7 kere. Demek ki arkadaşlar 24 bunların EBOB'u. 7 ile 8'in başka şeyi olmadığı için. Bir poşeti 24 alabilirim en fazla ama 10 kilogramdan az dediği için 24'ün 10'dan az bölenini alıyorum. Bak 3 kere 8 24 ya 8 alıyorum. 168'i 8'e böldüm. Buradan 21 poşet. 192'yi 8'e böldüm. Buradan da kaç poşet çıkar? 24 poşet çıkar arkadaşlar. Toplam 21 artı 24 45 poşet çıkar. Ama toplamını mı soruyor bakalım. Her poşetteki bulgur 10 kilogramdan az ve kilogram cinsinden tam sayı olduğuna göre bir poşet en fazla kaç kilogramdır demiş. Hiç bulgur poşet sayısını sormamış. Bir poşet en fazla 8, zaten onu soruda bulmuştuk. Arkadaşlar böylece EBOB, EKOK konusunun yeni nesile geçiş sorularını da çözmüş olduk. Unutmayın arkadaşlar, Yargı Ders Arkadaşım yıl boyunca, yıl boyu kitabıyla sizlerle birlikte olacak. Ben buradayım arkadaşlar. Her zaman bir tık uzaklığınızdayım. Yargı Ders Arkadaşım YouTube kanalına abone olun arkadaşlar. Bildirimleri açın ve ne zaman matematikle başınız belaya girse gelin bu Tam burada sizi bekliyor olacağım. Birlikte yeni nesil soruların, yeni nesle geçiş soruların, kazanım sorularının, hatta LGS matematiğin birlikte üstesinden geleceğiz. Görüşmek üzere. Yargı Ders Arkadaşımda kalın.